Yepyeni bir oyuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde, bu ilk bölüm arkadaşlar ve ne yapacağız biliyor musunuz? Bizim bir tane çok kötü komşumuz var ve uzaydan gelen bir fidemiz var, biliyor musunuz? Uzaydan geldi ve komşumuz o fideyi çaldı. Onu götürmüş, saklamış, nereye sakladığını bilmiyoruz. Şu an hep beraber komşunun evine girip onu bulmaya çalışacağız, tamam mı? Fidemizi kurtarmaya çalışacağız. Aa, gördün mü? Arkadaşlar görüyor musunuz? Kardan tavşan yapmışlar. Ecrin gördün mü tavşanı?
Evet.
Bak kardan adamı gördün mü? Kardan adam da yapmışlar.
Hı hı.
Nasıl güzel. Aa Ecrin, uçan bir şey var.
Evet.
Evet, şu an arkadaşlar komşunun bahçesinden drone'umuzu aldık ve drone arama yapacağız. O uçan şey ne Ece, görüyor musun?
Bay baba.
Noel Baba mı?
Evet.
İnanmıyorum. Noel Baba uçuyor arkadaşlar. Noel Baba'yı gördük. Siz de gördünüz mü? Videoyu geri sarın, Noel Baba'yı izleyin. Bir elma al diyor. Ecrin, elmayı alıp ne yapacağız şu anda?
Yiyeceğiz.
Yiyecek miyiz?
Ha.
Ama pencereyi kır diyor. Ha, ilk bölüm bu. Pencereyi kırmamız lazım.
Evet.
Aa, pencereden içeri gireceğiz galiba.
Evet.
Bu elmayı da fırlatalım. Onu boşa fırlattık az önce. Evet, biraz pencereye yaklaşalım mı arkadaşlar? Gördün mü Ece? Kıralım mı pencereyi? Of, fena kırdık ama.
Evet.
İçeri girelim bakalım. Anahtarı al diyor arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi ne yapacağız? Ay, aa, yakalandı. Kötü komşu nasıl gülüyor bize. <laughs> Geldi. İnanmıyorum arkadaşlar.
Bizi yakalandın ya.
Yakaladı bizi, görüyor musunuz? Bizi kapı dışarı attı hemen.
Ne yapıyorsun
Tavşanı gördün mü? Tavşanı gördün mü? Kulaklarını görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Çok tatlı yapmışlar tavşanı. Ayak izlerine bakar mısın Ecrin? Ne kadar büyük.
Evet. Bunları komşular yakışları.
Evet, komşunun ayak izleri kocaman. Yine biz arkadaşlar sandığımızı aldık. Sandığın üzerinden zıplayarak içeri giriyoruz. Yine bir elma alıp camı kıralım. Değil mi Ecrin? Ama dikkat edelim, yakalanmayalım. Çok kötü yakalıyor bizi. Ve çok kötü gülüyor bize. Gördünüz mü arkadaşlar? Camı kıralım mı? Ah, kırdık camı. Ses. Aa, geliyor geliyor geliyor. Kaçalım kaçalım. Kaçamadık. Nasıl güldü bize ya. Aa Ecrin, bu ne?
Noel Baba.
Noel Baba mıydı o? Yüzünü göremedim.
Bizim hediye var elinde.
Ya elinde hediye var. Bizim komşumuza hediye getirmiş. Komşunun bahçesi hediyelerle dolu. Bu <gasps> sefer sesi duyacak mı acaba? Ama şu an görünmez moda girdik Ecrin, biliyor musun?
Evet.
Şu an bizi kimse göremiyor.
Hı hı.
Yoksa zencefil adam var biliyor musun? Kurabiye adam var burada. Zencefilli kurabiye adam. <gasps> Bizi görmemesi lazım. Sesimizi duymaması lazım. Evet arkadaşlar, kurabiye adam bizi göremiyor. O dans mı ediyor? Ne yapıyor Ecrin, gördün mü?
Dans ediyor, dans. Gidiyorum.
Evet, şu an gidelim arkadaşlar. Anahtarımızı aldık. Fideyi arıyoruz. Fide nerede acaba? Fidanı arıyoruz arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Ya buraya da merdiven koymuş. Köpeği gördün mü Ecrin az önce? Robot köpek vardı orada.
Evet.
Bak bak yine yukarıya bakarsan gene uçuyorlar. <gasps> Ay, Noel Baba uçuyordu. İçeri girdik şu an kalbim küt küt atıyor. Yukarı çıkalım mı?
Evimde kaldık yapıyor.
Burada ne var acaba? Evine bakalım hele neler yapmış evine komşunun evi çok güzelmiş. Mutfağı da çok güzelmiş. Kaç katlı bu ev acaba? Tekrar merdiven çıkıyor yukarıya. İkinci kattayız şu an, gördün mü?
Evet, ikinci katlıyız.
Bir kat daha çıkıyor. Çatı katına mı çıkıyor acaba? Çok korkunç. Korkuyorum ama çıkacağım. Çıkalım bakalım mı?
Sessiz ol. Komşu duyar.
Sessizce gidelim, evet komşu duymasın bizi. Ama şu an zencefilli kurabiye adam burada, da bizi görmüyor.
Hı hı.
Arkadaşlar gördünüz mü? Çatı katını kendisine öyle güzel ayarlamış ki buradan yıldızları seyrediyor. Aşağı inelim yakalanmadan. Fideyi buraya saklamamış. Nereye saklamış acaba fideyi?
Bilmiyorum.
Ama bulmamız lazım. O fidanı bulmamız lazım. Uzaydan geldi. Çok kıymetli bir fidan o. Bence ipucu aramalıyız değil mi Ece?
Evet.
İpuçlarını nereden bulacağız? Ay hediyeleri görüyor musun Ecrin? Bak bak. Geyikler, arabalar var. Aa bak burada bir kilitli kapı var. Altın kart lazım diyor. Altın kartımız yok. Burada da kilitli. Ama bu anahtar neyin anahtarı onu bilmiyoruz ki. Bir tane anahtar aldık gidiyoruz işte arkadaşlar.
Bu evin anahtarı.
Ama bir sandığı bir şey açması lazım bu anahtarın. Arkadaşlar bakın burada da var, altın kart lazım diyor. Başka taraflara bakalım. Nereye saklamışlar acaba? Aa burada bir garaj var.
Evet.
Acaba garajda mı? Yukarı çıksak mı? Yukarıda ne var acaba?
Bilmiyorum.
Bakalım mı? Ay çok... Aa bak yine Noel Baba geçti.
Evet.
Arkadaşlar burası da onun müzik odası galiba.
Evet.
Ay komşu çok zevkliymiş kız. Kız komşu. Kız kız değil ama komşumuz erkek. <laughs> Değil mi?
Hı.
Ay burada ne var acaba? İçine bakalım mı?
Evet.
Aa, bulamadık biz ama bu fidanı. Fidanı bulup çıkmamız lazım. <gasps> İpucuyu gördün mü Ecrin?
Evet gördüm.
Buzdolabının üzerindeki şifreyi al diyor. Arkadaşlar buzdolabına gitmemiz lazım.
Evet.
Buzdolabı neredeydi Ecrin? Yakalanmadan gitmemiz lazım. Aa karşıda gördüm gördüm. Kaç yazıyor orada? 512. 512 yazıyor. Gördün mü Ecrin?
Evet.
Ne yazıyordu orada?
5 5
512. Evet hemen çıkalım çıkalım çıkalım. Arkadaşlar şu an garaja gitmemiz lazım. Garajın üzerinde şifre varmış. Garaj hangi taraftaydı? Ay heyecanlandım şu an, korkuyorum, ayaklarım titriyor. Kurabiye adam yakalamasın bizi.
Burada mı acaba? Hayır bu ama bu altın kart istiyordu ki. Değil mi Ece? Yanlış mı hatırlıyorum ben arkadaşlar?
Altın kart.
Aa, o zaman burası değil garaj. Başka tarafa bakalım. Şuraya bakalım.
Gördüm.
Aa işte evet karşıda. Aa şifre istiyor. Bak 512 idi değil mi şifremiz?
Hı hı.
Evet arkadaşlar hemen yazalım. 512. Açılsın mı? Açıldı. Garaja girdik arkadaşlar. Sessiz olmamız lazım. Abone olmadıysanız arkadaşlar lütfen abone olun, bize yardım edin. Birlikte bulalım fideyi. Evet bulduk galiba Ecrin, bulduk fideyi.
Evet.
Görüyor musun fideyi nereye bağlamış?
Evet.
Ama nasıl çıkaracağız onu oradan?
Nasıl çıkartacağız bilmiyorum.
Bir ipucu yok mu arkadaşlar? İpucu bulalım.
İpucu yok.
Evet işte ipucu geldi. Şifreyi çözmemiz lazım. Borular birbirine uygun bir şekilde bağlamalıyız arkadaşlar. Evet bunu da böyle çevirelim. Olmadı. Başka taraf. Evet yukarıya çevirelim. Evet arkadaşlar az kaldı. Evet bunu da böyle çevirelim. Hayır olmadı. Evet kazandık. Arkadaşlar çözdük şifreyi. Şimdi fideyi alabiliriz. Aldık fideyi. Ama nasıl kıracağız bunu? Fideyi çözmenin bir yolunu bulun diyor. Şişeden nasıl çıkaracağız bu fideyi arkadaşlar, siz biliyor musunuz? Çıkalım artık evden çıkalım, bence dışarıda bakarız. Ya fideyi aldık ama nasıl çözeceğiz Ecrin? Nasıl çıkaracağız onu?
Bilmiyorum ha.
Evet atladık çıktık dışarı ama of ya.
Aa buldum.
Of attım fideyi. Çok kötü oldum arkadaşlar, lütfen abone olun, fideyi beraber çözelim.